Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Arkadaşlar, dinin dört kapısı var derler. Ya da İslamiyet'in ya da Mevlana'nın dört kapısı var derler. Şeriat kapısı, tarikat kapısı, marifet kapısı ve hakikat kapısı. Bu dört kapıdan geçmeyen daha ehli olmamış derler ya da daha ermemiş derler. Şeriat kapısı dediğimiz kapı aslında şerre şer ile cevap veren cehalet kapısıdır. Yani insanların e, bir negatif enerjiyle karşılaştığında o negatif enerjiye daha büyük bir negatif enerjiyle karşılık veren varlıktır. Ergenliğini daha tamamlayamamış insanlar şeriat kapısındadır. Ergenliğini tamamladıktan sonra kişiler artık tarikat kapısına erer. Yani bu da birlik kapısıdır. Bu da bütünlük kapısıdır. Bir olanın içerisindeki gücü keşfedebilme ergenliğidir. Buradaki ergenliği, bu birliğin gücünü keşfettikten sonra bunun marifetlerini almaya başlarlar. Ya da bunun lezzetini almaya başlarlar. Bunun hazzını almaya başlarlar. Artık o kişiler marifetnameleri marifet kapısına erdikten sonra gelmeye başlar. Bunlar nelerdir? En basit örneği artık çayırlara gittiklerinde o çimlerin ve çiçeklerin kokusunu hissederler. Ağaçların kokusunu duyumsarlar. Artık algıları daha fazla açılmaya başlar ve yediklerinden, içtiklerinden daha büyük keyif almaya başlarlar ve yaşam onlara cennet gibi gözükmeye başlar. Bu marifetlerinin e, onlara geldiğinin en güzel kanıtları ve ispatlarıdır. Sonra bu marifetleriyle birlikte diğer insanlara dokunuşta bulunmaya başlarlar. Yani bazı insanların hayatlarını etkilemeye başlarlar ya da bazı insanlara örnek, lider olmaya başlarlar. Ya da yol gösterici olmaya başlarlar. Artık eğitim vermeye başlarlar. Artık onları yaşamlarını nasıl düzeltebilecekleriyle alakalı bilgiler vermeye başlarlar. Bu da onların marifet ehli olduklarını gösterir. Ve son olarak da Enel Hak diye bilinen hakikat kapısı vardır. Hakikat kapısına eren kişiler artık Enel Hak der. Yani ben o benim der. Ben Tanrıyım der. Ben de Tanrıyım der. Tanrı'yla benim aramda hiçbir mesafe yok der. Çünkü o bana şah damarım kadar yakındır der. Hatta şah damarımın içindedir der. Bunu size şöyle bir bilimsel örnekle desteklemek istiyorum.
Biliyorsunuz ki benim bir hücre çekirdeğimden, benim bir saçımın telinden bir parça alsalar, bir hücremi dile getirebilecek olsalardı, o da dile gelebilecek olsaydı ve sorsalardı ki sen kimsin diye. Ben İlker'im deseydi sizce bana şirk mi koşmuş olurdu? Ya da bana yalan mı söylemiş olurdu? Hayır, kesinlikle. O benim parçamdır. Çünkü bugün bilimsel olarak da ispatlandığı gibi e, koyunlardan bir tek hücre alıp aynı koyunun birebir ebatlı, birebir e, huyuyla suyuyla aynısını var ettiklerini hepiniz biliyorsunuzdur. Dolayısıyla artık insanlar bile klonlanabiliyor. Ve gelecek çağlarda bunu hep birlikte bizler ya da çocuklarımız zaten görecekler. Bu sebepledir ki o hücre çekirdeğinin bana şirk koşması gibi durumu söz konusu değildir. Çünkü benim bütün vücudumun huyumla, suyumla, benim bütün vücudumun verileri o bir tek hücremde zaten kayıtlıdır. O yüzden o bana şirk koşmuyordur. O bana ulaşmak için, hatta bana kavuşmak için can atmasıyla birlikte, o idraka gelmesiyle birlikte ben İlker'im diyordur. Ben o benim diyordur. Netice olarak Enel Hak kapısı böyle bir kapıdır. Spiritüel camiada erildiği noktalarda da insanlar şöyle der: ben o benim. Bu dört kapı varoluşun kapısıdır. Aslında insanlığın kapısıdır. Bunu herhangi bir dine mal edemeyiz. Bu insanlığın geçmesi gereken dört evredir. Bu boyutlardan, bu kapılardan geçtiği zaman kişi ilk önce cehaletini bitirir. Sonra kardeşliği, birliği, bütünlüğü keşfetmeye başlar. Sonra marifetleri, meziyetleri, artık erbaplıkları, ustalıkları ortaya çıkmaya başlar. Kişileri artık şifalanmasıyla ilgili, kişilerin hayatını değiştirmesiyle ilgili fikirler vererek insanları çok güzel noktalara taşıyabilirler. Ve en sonunda da ona minnet duyarlar. O kişiye, marifet ehli olmuş kişiye derler ki Allah ondan razı olsun. Biz iyi ki var, biz onu çok seviyoruz, o bizim hayatımızı değiştirdi diyen sayısı arkasında çoğalır. Arkasında o kişinin dua edenler çoğaldıkça o kişinin marifetnamesi gitgide daha güçlenir. Ama arkasında daha şer boyutundayken kişi kırgınlıklar, kızgınlıklar bıraktıysa o onun yakasını bırakmaz. O artık şerle yoğrulmaya başlar ve o kapıdan geçmek zorundadır. Ee, ondan sonra tarikat kapısına geçecektir. Tarikat kapısından, yani o birliği keşfettikten sonra marifetine elini alacaktır. Marifetlerini keşfetmeye başladığında, insanlara yardımcı olmaya başladığında ve insanları değiştirmeye başladığında, yaşamdan haz, keyif, mutluluk ve güzellik almaya başladığında, dünyayı cennet gibi yaşamaya başladığında ve diyecektir ki Enel Hak.
O zaman artık ben cenneti yaşıyorum diyecek. Ben artık Sultan Süleymanlığımı yaşıyorum diyecek. Artık benim Rab ile aramda hiçbir şey yoktur diyecek. Ve Mevlana'nın da söylediği gibi hamdım, yandım, piştim elhamdülillah. Artık yeni dünyanın enerjilerinde dünyaya yeni gelen yeni enerji öğretmenleri var. Ve bu yıldız çocukları dediğimiz milenyumdan sonra doğan çocuklar dünyamızın geleceğinde hiç acılardan geçmeden, yanmadan öğretmenler olarak onlar hiçbir şey kafasına takmadan sadece enel hak kavramını içsel olarak kavrayarak dünyaya gelmişler. Tüm dünyadaki insanların birliği keşfetmelerine ve bütünlüğü hissetmelerine niyet ediyorum ve öyledir. Şeriat kapısı, tarikat kapısı, marifet kapısı, hakikat kapısı. Öğreti olarak bu kapılar birer birer geçilerek hakikate ulaşılır. Öğrencilerden biri Mevlana'ya sormuş. Efendim, bu dört kapı meselesini ben pek anlamıyorum. Bana anlayabileceğim bir lisanla anlatır mısın demiş. Mevlana, şimdi bak, karşı medresede dersini çalışan dört kişi var. Hepsi önlerine eğilmiş, sen git bunların hepsinin ensesine bir şamar at. Sonra gel sana anlatayım demiş. Adam gitmiş, birincinin ensesine bir tokat atmış. Tokadı yiyen derhal ayağa kalkıp arkasını dönmüş ve daha kuvvetli bir tokatla Mevlana'nın öğrencisini yere yıkmış. Öğrenci dayağı yemiş. Geri dönecek ama hocasına itaat var. Yaradan'a güvenip ikinciye de bir tokat atmış. O da derhal ayağa kalkıp elini kaldırmış, tam tokadı vuracakken vazgeçip yerine oturmuş. Öğrenci devam etmiş. Üçüncüye de bir tokat atmış. Üçüncü şöyle bir kafasını çevirip baktıktan sonra çalışmasına devam etmiş. Dördüncü tokadı yemesine rağmen hiç oralı bile olmadan çalışmasına devam etmiş. Öğrenci Mevlana'ya dönmüş, olanları anlatmış. Mevlana, işte sana istediğin örnekler. Birinci, şeriat kapısını geçmemiş biriydi. Şeriatta tokadı yiyince kalktı. Aynısını sana iade etti. İkinci kişi tarikat kapısındadır. Tokadı yiyince o da kalktı. Tam tokadı iade edecekti ki tarikat öğretisinde verdiği söz aklına geldi. Sana kötülük yapana bile iyilik yap. Onun için döndü, yerine oturdu. Üçüncü kişi marifet kapısına kadar gelmiştir. İyinin ve kötünün tek Yaradan'dan geldiğini bilir, inanır. Yaradan bu kötülüğe hangi iblisi alet etti diye merakından şöyle bir dönüp baktı. Dördüncü kişi hakikat kapısını da geçmiştir. İyinin ve kötünün tek sahibi olduğunu bilir. Onun için dönüp bakmadı bile der.
Yaşamda tesadüf diye bir şey yoktur. Her şey zamanı gelince olması gerektiği için olması gerektiği kadarıyla yaşanmaktadır. Bizler hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inandığımızı söyleriz. Ancak şer olduğunda suçlayacak veya kınayacak birilerini bulmakta gecikmeyiz. Her şer içinde ya kendi kadar ya da kendinden büyük bir hayır barındırmaktadır. Hayır ve şer zincirin halkaları gibi birbirine bağlıdır. Bazen kendimizi şerre o kadar kaptırırız ki hayrı anlayamaz veya görmekte zorlanırız. Tanrı insanı yaratırken bedenimiz içine kendinden de bir ruh dediğimiz bir parça koymuş. Ben size şah damarınızdan bile daha yakınım demiştir. Hepimiz Tanrı'dan bir parça taşımaktayız. O kimseyi hiçbir renk, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan birbirini tamamlamaları için yaratmıştır. Tanrı kullarını koşulsuz sever. Onlara hayırsız hiçbir şey göndermez. Şer olarak kabul ettiklerimizin içinde almamız, öğrenmemiz gereken derslerimiz, geçmemiz gereken sınavlarımız vardır. Tanrı kendi yarattığı kullarının üzülmelerini isteyebilir mi? Sevdiklerine kim kıyabilir? Aslında insana verilen zarar Tanrı'ya verilmiş zarardır. Herkesin yüreği birer dergahtır. Oraya kötü sözlerle girilip çıkılmaz. Mevlana'nın söylediği gibi hayatta ne varsa bütün güzellikler kırılmış, yıkılmış, dökük bir kalpte vardır. Hazineler ve defineler yıkıntılar arasında bulunur. Kalbin yıkık döküklüğü var olduğunu gösterir.